Herkese merhabalar. Bugün size o kadar güzel, o kadar lezzetli bir poğaça yapacağız ki hemen başlayalım. iki tane yumurtanın akını, bir kaşık toz şeker, bir su bardağı süt, bir su bardağı sıvı yağ koyacağız. iki yüz milimlik su bardaklarında olacak. Bu bardak da iki yüz milim ölçüsünde. E, sütü kullandığım bardağa ılık su koyacağım. Ilık suyu ekleyeceğiz. Süt de ılık olacak bu arada. Daha yumuşak, daha güzel olmasını sağlar ılık. Bir paket, e, ben tabii toz kullanıyorum. E, siz isterseniz yaş maya kullanabilirsiniz. Bir paket e, toz maya. E, iyice karıştıralım. Çünkü birbirine girerse daha iyi olacak. Karışırsa içi. E, unumuzu altı yedi bardak kadar un mutlaka eleyelim. E, bir kaşık tuz. E, unu karıştıralım. Ben altı yedi bardak kadar ayarladım ama tabii ki de göz kararı kullanıyorum. Çünkü e, yani unun kalitesine ya da markasına göre değişiyor biliyorsunuz. E, siz de bu şekilde yaparsanız daha sağlıklı olacaktır. Zaten e, kulak memesi kıvamına gelince anlarsınız yani e, hamurunuzun yumuşaklığını. Kalan unumu da şimdi alacağım, ekleyeceğim. Ee, onu da tekrar iyice karıştırana kadar kaşıkla karıştırdıktan sonra e, elimizle yoğurmaya geçeceğiz. Evet, kalan unumu da ekliyorum. Ee, şimdi güzelce hamurumuzu iyice yoğurmaya başlayalım. Ama hamuru mutlaka biraz yoğurmasını uzun tutun. Çünkü fazla yoğurduğunuz zaman hamur daha güzel olacaktır. Tabii beş dakikadır falan şu an yoğuruyorum. Ee, şimdi biraz daha yoğurup artık hamuru mayalamaya bırakacağız. Gördüğünüz gibi elinize hiç yapışmıyor. Kıvamı çok güzel oldu. Kıvamını bu şekilde yaparsanız sizin için çok iyi olacak. Çünkü hamur mayalandıktan sonra biraz yumuşuyor biliyorsunuz. Hamuru şekillendirip kabın içine koyuyoruz. Kabın içine koyduktan sonra üzerine mayalamadan önce streç, bir streçle kapatırsak hamurumuz daha güzel mayalanacaktır.
Evet, iyice kapatalım. E, streç yaptıktan sonra her evde bulunan mutfak, mutfak havluları ya da e, evinizde, mutfağınızda bulunan herhangi bir örtüyü üzerine örtüp hamurumuzu mayalamaya bırakıyoruz. İç harcını isterseniz lor kullanabilirsiniz, beyaz peynir kullanabilirsiniz, herhangi bir peynirden yapabilirsiniz, hangi peyniri seviyorsanız. Ee, içine maydanoz ve e, pul biber de koyuyoruz. Ben peynirlerimi tulum peynir e, kullandım çünkü gerçekten çok lezzetli oluyor. Tavsiye ediyorum size de. Ama e, tulum peynir kullandığınız zaman mutlaka hamurun tuzunu biraz azaltın. Çünkü e, lor peynir, man, e, çok özür dilerim. Tulum peyniri zaten biraz tuzlu oluyor. Gördüğünüz gibi o kadar yumuşak oldu ki açımı çok kolay. Çok rahat bir şekilde açıp poğaçanızı yapabilirsiniz. Ee, ve poğaçanın kesim yerinde ben o kısmı e, tabii çekemedim. Ee, biraz daha isterseniz daha küçük kesip poğaçanızı biraz daha küçük tutabilirsiniz. İsterseniz daha büyük tutabilirsiniz. Ne şekilde sevdiğinizi bilmiyorum. O şekilde yapabilirsiniz. Ee, üçgen ve yuvarlak yaptım. Ee, siz isterseniz farklı modeller, farklı şekiller de yapabilirsiniz. Örgü de yapabilirsiniz. Ee, iç harcı koymanıza gerek yok. Sade de yapabilirsiniz. Çünkü o kadar gerçekten lezzetli oluyor ki sade bile çok güzel, çok lezzetli oluyor gerçekten. Yuvarlak yaparken poğaçanın kenarlarından iyice tutup sıkıştırırsanız, bastırırsanız, e, üstünü kapatıp ters çevirdiğinizde hiçbir şekilde açılmayacaktır. Çünkü tulum peyniri zaten eriyor. E, eğer kenarlarını üçgen yaptığınız zaman da kenarlarını iyi sıkıştırırsanız hiçbir şekilde açılmayacaktır. Çatal yardımıyla da ezebilirsiniz isterseniz. Poğaçalarımız bu şekilde hazır. Üzerine e, yine bir havlu örtüp beş dakika dinlendirip fırına öyle alabilirsiniz. Önceden fırını yüz seksen ya da iki yüz dereceye mutlaka ayarlayın. Evet, kalan iki tane yumurtamızın sarısını poğaçalarımıza sürdük. Şu an fırına girmeye hazır. Tabii son bir rötuş kaldı. Ee, üzerine susam ya da çörek otu koyabilirsiniz. Ben tepsimin birine çörek otu, birinde sade bıraktım. Siz nasıl isterseniz o şekilde tercih edebilirsiniz.
O kadar güzel oldu ki. Puf puf, o kadar lezzetli oldu ki gerçekten mutlaka bunu denemenizi tavsiye ediyorum. Afiyet olsun.